Hepinize merhaba arkadaşlar. Grupta şu an sonuncuyuz. Morallerimiz bozuk, keyiflerimiz kaçık ama problem yok. Grup daha aşaması bitmiş değil. Yani Olympiakos'ta çok kötü bir beraberlik aldık. Everton maçını zaten söylemek bile istemiyorum. Biliyorsunuz adamlar bize Goodison Park'ta tecavüz etti. Yani kaçınılmaz sona uğramış olduk. E durumda böyle olunca önümüzde Young Boys maçı var. Young Boys maçına odaklanacağız. Bu maçta elimizden geleni yapacağız ve grupta en azından üç puanla tanışmak istiyoruz. Çünkü buna çok ihtiyacımız var. Böyle gidersek biz bu gruptan çıkamayız. Artık yavaş yavaş kendi sahamızda olacak Young Boys maçına geçme vakti geldi. Grupta üç puanla tanışmak istiyoruz. Grupta puan ve puanlar almak istiyoruz. Bunu ne kadar erken yaparsak bizim için o kadar iyi. Çünkü Everton'ın zaten herkesin bildiği üzere, tahmin ettiği üzere grubun en büyük favorisi olması ve ardından Olympiakos denirken bir anda Young Boys'un sürpriz yapıp grupta ikinci sırada yer alması. E bizim de belki bir Young Boys galibiyeti zaferi derken Olympiakos'la berabere kalmamız bizi sonunculuğa kadar itti. Ama takım bu. Cezalılar. Emre ile Cengiz cezalı. Onlar oynamayacak. Artık kendi sahamızdaki büyük maça geçme vakti geldi. Young Boys'u bugün burada devirmek istiyoruz. Yani kalecileri taraftarımızı kesiyor. Bakıyor bu ne kadar güzel, bu ne kadar destekçi bir taraftar diyor. Ama önemli olan işte taraftar değil. Yani taraftarımız bize ne kadar destek verse de bugün bizim top oynamamız ve bu çocukların bugün Young Boys'u ezip geçmeleri lazım. Tabii böyle pozisyonlar vermeyeceğiz. Böyle kritik müdahalelerde tam yerinde yaparak tehlikeyi savuşturacağız. Mesela bu tarz pozisyonlarda da Haçim'e vereceğiz. O koşacak, golünü atacak. Değil mi lan Haçim? Aslanım benim. Bir daha sür, yapıştır, gol gelsin. Gol gelsin Haçim Mastor. Attı, attı. Beklenmedik bir şekilde bir sıfır öne geçtik. Baya kolay oldu bu ya. Sakat çok takım. Yani yarısı normal sakat, yarısı da gördüğünüz üzere kafadan sakat. Lan oğlum çok güzel bir gol attın. Sen niye gidiyorsun direkt kafa atıyorsun ya? Bu kadar erken dakikalarda öne geçmemiz bizim için çok güzel bir şey. Çünkü skoru ne kadar erken bir şekilde belirlersek o kadar iyi koruz mantığıyla hareket edecektik. Bunu konuşmuştuk. Tabii bu konuşmamızın ardından Haçim'in performansı da baya baya artmış. Sen oynayacaksın oğlum, tamam. Sen kendini kanıtladın. Sen bugün oynayacaksın. Seni çıkartırsam ben de bırakırım. Vallahi mesleği falan bırakırım. Yalan yok. Yani Cengiz'in, Emre'nin yapmasını beklediğim şeyleri Haçim'in yapması beni biraz hem hayretler içinde bırakıyor hem de parasal açıdan hayal kırıklığı içerisinde bırakıyor. Ertuğrul'um kes güzel bir orta aslanım. Bastın topa, döndün de Tamam, bir daha kesme. Yürü be Haçim'im, kim tutar seni be? Koçum benim, ver pasını, harikasın. Hocam hocam ne yapıyor bunlar ya? Ulan oyna, hemen oyna, yukarı yukarı la, at işte. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne bekledin lan Lokman'ım, yaz bunu. Lokman'ım yaz bunu. İşte bu be. iki sıfır oldu, iki sıfır oldu. Young Boys'u beklenmedik bir şekilde avlıyoruz. Yani top oynamadan herhalde gole en rahat giden takım biziz. Şu an bu grup için geçerli bu tabii ki. Bir faul. Onlar orada faul değil hoca diye itiraz ederken biz de fırsattan istifade Lokman'la ikinci golümüzü attık. Adamsın lan Ademolo. Vallahi adamsın. Sen bu işi biliyorsun. Haçim de biliyor ama. Hemen gördü açığı, bıraktı yukarı. Çok temiz pas. Ve Lokman'ın da zaten yapması gerekeni harfiyen yerine getirdi. Adam gitti golünü attı. Emre olsa öyle mi olurdu? Cengiz olsa öyle mi olurdu? Aa, imkanı yok. Onlar niyeyse hiç bu tarz bindirmeler yapmıyor, koşular yapmıyor. Lokman'ıma bak be, ne güzel gidiyorsun lan sen. Vallahi Kanada esir aldın ha. Yardır oğlum, yardır aslanım. Ama olmadı işte bu ya. İyi kapattı. Dikkatli çocuklar, dikkatli. Pozisyon vermiyoruz. Çok güzel, çok güzel Lokum. İyi kapattın önüne, açı maçı vermedin. Adamsın. Kaymam, sakin ol sen de. Aslanım benim be. Adam var ya, kendini buldu, buldu. Altyapıdan geldi, resmen kendini buldu takımda. Sivi de çok mutsuz ama yapacak bir şeyim yok. Yani ikisinden birini oynatmam lazım. Siviler daha iyi performansa sahip olabilir ama benim kaymağım bambaşka. Yani tadından yenmez bir hali var. Gördüğünüz gibi iyi çıkartıyor, iyi yakalıyor topları. Helal lan Lokman, var ya kanadı resmen ezdin geçtin. Güzeldi orta. Ah be! Kim lan o, Nazarov mu? Lan güzeldi, vallahi güzeldi, beğendim ha. Çalışmış çocuklar. Harbi diyorum, çalışmış bunlar. Yani benim yokluğumda boş yapmamışlar. Adamlar idmanlarını harfiyen uygulamış ve kendilerini geliştirmeyi, pozisyonlara girmeyi öğrenmişler. Helal olsun. Hepsini tebrik ediyorum. Yani bu kadar Everton'la berabere kalan bir takıma karşı bizim iyi mücadele edeceğimizi kimse düşünemezdi ki. Aslında ben de düşünemezdim ama Yatabarecim olmadı ya, olmadı bak. Alacaktın gidecektin, üç atacaktın. Hemen oğlum, hemen. İyi bir orta kes Junior'ım. Çok güzel yere, çok güzel yere. Vur şunu Yatabare. O ne oğlum ya? Ciddi ciddi öyle kafa mı vurmaya başladın sen? Toparlanın çocuklar, toparlanın. Kendinize gelin. Oxford'um iyisin ama daha sağlam, daha sağlam. Şut çektirmiyoruz. Aslanlarım benim, kapatın önlerini. Çok güzelsiniz. Hocam ne faali, herif çekiyor, hemen faul veriyorsun ya.
Ne oldu şimdi orada? Ufak bir forma teması. Ne olacak onunla? Adamlar iyice bizi yarı sahamıza hapsetti ya. iki sıfır öndeyiz ama işte kendi sahamızda bu kadar fazla çoğalmamız bize bu şekilde de güzel kontralarla dönüyor. Demeye Enes'im. Demeye Enes'in alım. Adamsın. Adamsın sen, bitirici adamsın. Yürü Haçim'e. Haçim'im. Haçim. Bak arkadaşın geliyor oğlum, az biraz dön bir tokalaş, selam ver, bir şey yap. Lan herif çok güzel ara pası saldı. Enes'in bu güzel boşlukta bu güzel şutu çekip kaleciyi yerinde çivi gibi çakması efsaneydi ama işte Haçim biraz iplemedi olayı. Hadi oğlum baskı devam. Baskıya devam. Averajımızı koruyacağız. Çok güzelsin kaymak be. İyi çıkarttın oğlum. Harikasın. Sivi olsaydı o da tokatlardı. O da iyi kaleci. Yani kimseyi ben kötülemem. Benim takımımdaki her oyuncu iyidir. Sadece yeni almadıysam. Ona alışmam ve ona ısınmam benim için yeterli. Bir şeyler yapsınlar. Kendilerini kanıtlasınlar. Sonrasında zaten ben bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ha çoğu zaman yapamıyorum ama olsun. Yapmaya çalışıyoruz. Niyet, niyet. Önemli olan niyet. Hocam bu arada bizim ceza sahası içinde adam yatıyor. Bak o, o herif orada yatarken bizim böyle top oynamamız pek hoş değil ama oynarız yani. Sıkıntı da etmesen. Gideriz kontramıza değil mi Cengiz? Cengiz'im tamam olur. Enes'im kaçırdın onu, alırsın mı? Alamazsın. Tamam sen haçın bitmişsin, anladım. Ertuğrul'um çok önde kaldın oğlum. Bak kanat çok boş kaldı lan. Sekmesin. Sekmesin beyler. Sekmiyor. Sekmiyor. Oğlum. Ya kaymağı zor pozisyonlara sokmayın ya. Adam Karabük'ün geleceği, Karabük'ün yıldızı. Emre'cim sende nasıl bir kontrol yeteneğin var anlamıyorum bazen. Allah tehlike, tehlike ama kaymak orada be. Kaymak affeder mi be? Çıkartıp kendini alkışlar manyak. İyisin, iyisin. Vallahi iyisin. Kendini buldu lan çocuk takımda. Yani ben seni bilseydim daha önceden Avrupa maçında oynatırdım. Gerçi oynattım da. Yanlış hatırlamıyorsam Olympiakos maçıydı. Onda da son dakikalarda kötü gol mü yedi, bir şey yaptı gibi hatırlıyorum da tam da emin değilim yani, yalan olmasın. Çünkü unutuyorum. Vallahi unutuyorum. Çok fazla takımla görüşme var. Maçlarını izliyoruz, takip ediyoruz. Yani durumda böyle olunca ister istemez unutuyoruz. Aldırış etmeyi idare edin. Yani yapacak bir şey yok. Ki Kaymak'ın zaten ne kadar iyi performans sergilediğini sizler de çok iyi biliyorsunuz. Bu maçı da efsane bir şekilde atlatmayı başardı. Koçumsun lan. Az ama öz kurtarışlarım vardı. Helal olsun. Diyecektim. beş tane çıkartmışsın. Bayağı çıkartmışsın. Güzel olmuş. Rakibimiz ligde Alanyaspor. Yani Alanyaspor'un fazla öyle bizi zorlayabileceğini, bizim ezip geçebileceğini düşünmediğim için bu maçı yardımcı antrenörüme bırakacağım. Yani artık bunu yavaş yavaş yapacağım çünkü sezonun sonu gelmeyebilir. Onun için de gelmesi adına bir şeyler yapmak lazım. Tabii ki onu da yardımcı antrenörüme. Hem o para kazansın diye hem de ben rahatlayayım diye böyle güzellikler yapacağım. Tepsiyle sunacağım. Ha, tepsiyi döker mi, kırar mı, çatlatır mı orasını bilemem. Ama Enes Ünal çatlattı, bir sıfır oldu. Skoru koruyun.
Ben niye hep böyle dediğimde gol oluyor? bir bir bitti lan. Süper Lig'de yavaş yavaş kaybettiğimiz puandan dolayı puan farkı açılmaya başladı. Şimdi kendi sahamızda Bursaspor'la mücadele edeceğiz. Ve Bursa maçının ardından intikam alacağız. İntikam. Ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Everton maçı. Kendi sahamızda oynayacağız ama öncesinde bu maçta kendimizi kanıtlamamız lazım. Ispatlamamız lazım. Yoksa Everton bizi gene parçalar. Karabük'teki zorlu Bursaspor maçı başlamak üzere. Stadyon ne yerdeyiz, taraftarımızla birlikte lige güzel bir giriş yapamasak da, ite kaka bir ilerleyişimiz olsa da bugün bu sahadan zaferle ayrılmak istiyoruz. Ve Everton maçına olabildiğince iyi bir çıkışla kendimizi gösterip onları kendi sahamızda mağlup etmek istiyoruz. Ama Ertuğrul'um bak seni tanıyorlar. Yani daha topu sürerken topu kaptırmam pek hoş olmadı yani. Olur da şu an Everton yönetimi filan bizi izliyorsa yandık. Yani senin kanattan baya baya yüklenirler, haberin olsun. Ki bu tehlikeli pozisyonlara aferin Gomez, iyi girdin araya koçum. Beyler artık şu topu uzaklaştıralım. Aferin. Oğlum müdahale yapıyorsun, o top nasıl oraya gitti lan? Aman aman koymak be. Harikasın lan sen. Sen var ya doksan dokuz numarasın. Bir numarası bir. Senenin başında öyle vermiştik. Yanlış anlamayın. Aslında bir numara. Gönlümün bir numarası kaymak da işte. Yine de Sivi'ye de biraz forma şansı vermek adına bir numarayı tercih etmiştik. Hem Sivi'nin biraz daha takımda eski olması, ulan bir an dedim çarpacak. Eski olması biraz da Adana'ya onu kiralayıp sonradan ekmeğinden suyundan faydalanamamak onu bir numara yapmama neden olmuştu. Ama olsun, onu ben zamanla düzeltirim. Biraz da kendince bir şeyler yapsın. Aman beyler aman sekmiyor, çok güzelsin kaymak be. Helal lan sana. Hadi oğlum, hadi aslanım Emre, çok güzel getirdim. Ver Cengiz'e. Cengiz'im iyi bir orta kesersen bak atarız. Atamayız. Yani sen öyle orta kesersen biz hayatta atamayız. Yani direkt orta kesmen gerekirken oğlum seni sen niye istop ediyorsun? Yani bunu bazen ben anlayamıyorum. Ama ben senin ne yaptığını hiç anlayamıyorum. Şut mu çektin, pas mı verdin? Doğruyu söyle, kızmayacağım. Vallahi kızmayacağım. Aferin lan Emre. Sen var ya bu işi biliyorsun ha. Tekniği geliştirmişsin. Güzel de pas verdin. Etkiliydi. Etkiliydi, bunu beğendim. Cengiz gör abini. Ya da gör kardeşini. Hanginiz büyük bilmiyorum. Ama ama olmuyor. Yani Bursa Mert'e baya baya güveniyor. Ki bunu da zaten net bir şekilde bize gösteriyor. Neredeyse top sektirmiyor. Sektirse bile tehlikeli yerlerden uzaklaştırmasını biliyor. O topu geçirseydin ya oğlum. Çok güzelsin Fosu. Bir daha.
Cengiz'e bak. Adamın yanına. Aa, Cengiz top kaptı. Helal lan sana. Aslanım benim. Kes şimdi de güzel bir orta. Hadi koçum. Sen kesene kadar yıl geçti la. Yürü be Cengiz. Yürü be Cengiz. Koçumsun. Adamsın. Bütün dediklerimi geri alıyorum. Kes güzel bir orta. Aferin. Ya oğlum sen nasıl bir garip adamsın? Ben sana ne diyorum? Sen ne yapıyorsun ya? Vur lan yazıcı. Sevdiğin yerler ah. Mert. Mert'in de sevdiği kurtarışlar. Lan Mert baya baya iyi oynuyor ya. Ya resmen adam sadece bizim maça özel hazır. Hoca ne yapıyorsun? Çocuğu niye engelliyorsun ya? Bütün pozisyonun kapabileceğimiz topun içine ettin. Hadi aslanlarım benim, dikkatli olalım. Boşluk vermeyelim. Babacım niye bu adamı takip etmek yerine gidiyorsun orta sahaya ya? Allah'ım ya Rabbim. Aman beyler, aman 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 aman. Tutma tutma, git orta sahaya. Sonra kızınca kızdı oluyor ya. Zaten millet de alışmış paso direklere kafa atıyor. Ya arkadaş önceden tokat tekme atıyorlardı. Şimdi kafa atıyorlar. Ya yukarıdaki bak bir defansa yardım etmeme bize pahalıya patladı. Çocuklar cebelleşti, uğraştı, çabaladı ama engelleyemedi. İlk yarıda pozisyonlara girdik ama girdiğimiz pozisyonları bir türlü istediğimiz yerlere aktartamadık. Yani bunun acısını şu an çekiyoruz. bir sıfırlık Bursa'nın üstünlüğü bize ikinci yarıda zor anlar yaşatacaktır ama önde basarak bu baskıyı sürekli olarak yarı sahaya yansıtıp ve topun hakimiyetinin bizde olmasını istiyoruz. Mesela bu tarz pozisyonlara girip sonra içine etmeyeceğiz. Çok güzelsin lan Emre. Parmak koydun taklaya gel. Ama ya oğlum. Ya nasıl geçiremedin sen o topu? Tamam zor bir şey istedik senden, kabul ediyorum ama yani geçirsen fena olmazdı. Değil mi? Aha Emre adamsın lan. Güzel pas. Hocam yok offside. Çıkar şu topu, vur. Vur. Ya Enes. Vursana oğlum ya. Hadi Enes. Hadi Enes. İndir oğlum şu topu. Aferin lan Enes. Çok güzel girdin araya. Güzelsin Emre. İyi orta. Vurun şuna. Vurun şuna. Ah pası be. Ulan Mert de cebelleşiyor şimdi daha. İyi iyi. Ritmi yükselttik. Yani şu an oyunun neredeyse akışı bizim kontrolümüzde. Bunu biraz daha sürdürebilirsek, üzerine bir tane de gol bulabilirsek var ya çok tatlı olur diyeceğim de. Çerçeveyi tutmadı be. Haçım hadi aslanım benim, bak gör abini, çok güzelsin. Yusuf'um bekle, bindirme geliyor. Yusuf'um süper pas. Haçim la Haçim ne yapıyorsun? La oğlum top nereye gidiyor, sen nereye vurmaya çalışıyorsun ya? Bari git topla alakalı vur. Bak döndük kontraya bir anda pozisyon. Yani hoş değil oğlum ya.
Signals for the throw.
Young Boys maçında yaptıklarından sonra bu yaptığın çok komik kaçtı lan. Hadi oğlum, hadi aslanım, desteğe gelin şu Enes'e, çok güzelsin, gör yukarıya, harika top. Hadi oğlum at bunu lan, at bunu lan, at bunu lan, işte bu, sen busun ya, sen busun sonunda. Git şu topu al, hemen topu al oğlum. Lan topu alsana ya, Allah Allah.
Ya şu maçı ne yapıyorsunuz la siz?
Either side could win it from here.
Haçim Mastor bileği sokmuş lan.
Well, in this match with this equaliser.
Yani bir gole bu kadar değişik sevinebilecek tek takım bizizdir. Oyna aşağı Yusuf'um. Harikasın oğlum. Ya ikiniz birden aynı topa niye hareketleniyorsunuz ya? Lokman gidecekti o topa. Ondan sonra pozisyonumuza girecektik. Güzel Junior. Harikasın. Fosun süper pas yine. Cengiz koydu. iki koydu. Cengiz koydu. iki bir oldu be. Dakika seksen yedi koçum lan. Adamsın oğlum. Adamsın bak. Bulduk bulduk. Cengiz'in gol atma tekniğini bulduk. Demek ki ne yapıyormuşuz? Önce oyunu bir anda ortaya verip sonra Cengiz'e ara topunu salıyormuşuz. Tamam. Cengiz'in taktiği çözüldü. Aslanım benim be. Ulan bunu bana söyleseydin ya. Daha önceden biz bunu uygulardık. Aferin Fosu. İki asistin de mükemmeldi bu arada. Gözümden kaçmadı sanma oğlum. Çok güzel top be Cengiz. Yürü lan Junior. Junior'ım yürü. Üçe gidiyoruz. Hadi aslanım benim. Sık sık. Güzel bir ortayla sık kafalarına vur. Bir de... Ya, oha. Yani Mert'in performansı muhteşem.
Composure there on this slippery surface. Yeah, not easy, the ball skidding up.
Eğer şu maçı biz kaybediyor olsaydık ya da berabere gidiyor olsaydı maçı resmen Mert ayakta tutmuştu. Bu pozisyon nasıl kaçtı ya? Herif arka arkaya muhteşem iki tane kurtarışı imzasını attı. Ama sonuç pek de değişmedi. Zaferimiz de sonuçlandı ve Everton maçına tam olarak hazır değiliz. Artık beklenen gün geldi çattı. Rakibimiz gördüğünüz gibi Everton. Eksikliklerimiz var ama hiç önemli değil. Bugün bu maçta intikam almak istiyoruz. Kendi sahamızda güzel bir üç puan almak istiyoruz. Ve grupta biz de varız demek istiyoruz. Bunları yapabileceğiz mi? Bunları ne zaman yapabileceğiz? Asıl merak edilen konu bu. İngiltere'den malum gelişleri bu arkadaşlarım biraz uzun sürüyor. Yolda yoruyoruz. Yormamızın nedeni de maçta iyi bir performans sergilememeleri. Çünkü sergilerlerse bizim için sıkıntı büyük olabilir. Ama Everton'ı eğer olur da bugün kendi sahamızda yenebilirsek o zaman işler tam takır bir şekilde ilerler. Tabii Haçim Massor'un yorgun olması benim için pek de iyi olmadı. Çünkü ona güveniyordum. Onun yapabileceği, verebileceği... Aa, Cengiz'e ne oldu lan? Aman adam iki gol attı, sakatlandı. Demek ki atmaması gerekiyormuş. Grubun artık bizim için en önemli olan maçına geçme vakti geldi. Zorlu doksan dakikada Everton'ı bugün bu sahadan mağlup ederek ayrıltmak istiyoruz. Ama
And uh, The big players normally will step forward.
İşte her şey keşke düşünüldüğü gibi olsa derler ya. Çok zor bir maç olacak bizim adımıza. Yani hem kadro bakımından, hem yetenek bakımından, hem de tecrübe bakımından çok ahım şahım tecrübesi olan bir takım değiliz. Gençlerle dolu, yeteneklerle dolu bir takımız.
It almost be a four
Tabi bunların pişmesi etmesi derken
overall defensive, this team, but uh,
işin sıkıntı yanı tecrübeden yoksun bir şekilde. Ya hocam olur böyle şeyler. Adamlar İngiltere'den geliyor, yorgunlar. Bir müdahalede insan düşer mi ya? Tamam vurdu vurmadı değil ama yani o kadar da çabuk düşmezdi be. Ya önemli isimleri var. Frikiklerde falan tehlikeli olabilir bizim adımıza derken zaten Kaymak ben buradayım dedi. Siz kime gol atıyorsunuz hayırdır dedi. Çıkarttı adam sen. Koçum benim iyi izle, sana bugün çok iş düşüyor. Yani bunu açık ve net söyleyeyim. Yani takımda bugün sen bir numara olacaksın bak. Bir numara. Koçum böyle devam et. Daha ilk dakikalardan bu kadar baskı da pek hoş olmadı yalnız. Sektirme onu, vur şunu, aferin Oxford. Yakın oynayın oğlum, şu adamlara az biraz yakın bir markaj yapın, bir pres yapın. Heriflere varlığınızı hissettirin bak. Herifler varlığını hissettirecek bize ya.
Here is a chance for Everton from a corner.
Çok zor maç oluyor. Yani on yedi dakika şu an arkamızda kaldı ve biz bu on yedi dakika boyunca daha bırakın adamların kalesini görmeyi, orta sahayı geçemedik. Şu an belki geçmeye niyetlenir gibi olduk. Yine geçemedik. Niye? Çünkü çoğalamıyoruz ileride. Ve ileride çoğalamamanın en büyük sorununu da zaten kalemizde pozisyon görerek bunu sürekli olarak yaşıyoruz.
Patience is
Yaşıyoruz ve yaşadık. Yaşadık. Adamlar attı.
better side.
Hani intikamdı? Hani kazanacaktık?
Whether they would
Ya bütün hayallerimiz suya düştü şu an. Ya maçın başından beri pozisyona giremedik ya. Diyorum ya, orta sahaya geçme fırsatı da imkanını vermediler bize. Herifler öyle baskılı oynuyor ki. İyi paylaşın oğlum adamları bak. Tehlikeli olmaya başladı bunlar. iki, üç, dört gidecekler. Bu bariz belli. Faulsüz oynayalım. Sağlam şu topların önünü kapatalım. Şut açısı vermeyelim. En önemlisi bu. Şut açısı vermeyelim. Ya maçın başından beri Kayman kaçıncı kurtarış oldu Allah bilir. Herifler beşinci kornerini atıyor ya. Sürekli bir pozisyon, sürekli bir tehlike. Ya topu uzaklaştıramıyoruz. Bir uzaklaştırsak belki devamı gelecek de yok, sıkıştı sıkıştı. Yani oyunu açamıyoruz. Tam uzaklaştırmaya, pozisyona girmeye, kontra yapmaya niyetleniyoruz. Geri kaptırıyoruz. Yani bak Ertuğrul müdahaleyi yapıyor, koyuyor omzunu, bir şeyler yapıyor ama yok. Olmuyor, yemiyor. Ya Kayman bari sen yapma lan, şu topu bir ayağımızda tutalım. Güzel engelledin, aman Kaymak be. İşte bu koçum be. Fark yemeyeceğiz en azından. Ya bu onun sinyali.
Yenildik. Orası garanti. Ama fark yemeyeceğiz. Yani kimse bana demesin ki umudunu, hayallerini yıkma, kaybetme. Şu an ne umut kaldı ne hayal. Adamlar çatır çutur pozisyona giriyor. Güzel pas Yusuf'um. Hadi lan Lokman bak. Tecrübeli değilsin ama yeteneklisin oğlum. Sen güzel paslar veriyorsun. Enes, Enes bitirdi. İlk girdiğimiz pozisyonda gol atmayı başardı. Koçumsun be. Onlara var ya öyle bir cevap verdik ki. Yani biz bir kere geliriz tam geliriz. Adrese teslim koyar gideriz dercesine göstere göstere pozisyona girdik ve golümüzü attık. Yani koca maç boyunca orta sahayı ilk defa geçip gol atmak da biraz garip oldu. Ömürüm keşke biraz daha hızlı dokunsaydım be. Yusuf'um yokla bir, yokla bir olmadı. Olmadı. Olur olur, problem yok. Hep onlar şut çekecek değil ya. Biraz da ufak ufak beklenmedik hareketlerle onları yoklarsak belki bir hata olur, bir şey olur. Kalecinin ayağı takılır, kafa üstü çakılır. Top kaleye gol olur. Yani bu tarz pozisyonları beklenmedik şekilde yapmamız lazım. Mesela Fosucuğum güzel kaçırdın. Yusuf'um çok güzel. Olmadı lan. Güzeldi, beğendim. Vallahi beğendim, iyiydi. Güzel açtın oğlum oyunu. Fosucuğum kaldır kafanı bak. Koşular geldi. Harikasın. Enes yürü. Yürü aslanım. At bunu. At bunu Enes. At bunu Enes. At bunu Enes. İki oldu. İki oldu. Everton şokta. Yani ben şoktayım. Everton daha da şokta. Adamlar maçın başından bu yana sürekli bizim kalemize pozisyona geldiler. Ama Enes Ünal çıktı. Ben dedi bitirici adam. Ben dedi bulduğum pozisyonu es geçmem, golümü atarım dedi, gitti golünü attı. Yalnız Fosu'nun oradaki pası, Everton savunmasının hatası ve Enes'in bu güzel golü bizi iki bir öne geçirdi. Oh be. Artık skor koruyacağız. Savunma. Sakin olun çocuklar, sakin olun. iki birlik üstünlüğümüzü almışız. Rahat bir sağlam savunma. Oğlum ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya. Yapma. Güzel.
Oh, can you believe it? It is a penalty.
Yanlış bir hareket, yanlış bir seçim, yanlış bir karar bizi öyle bir açığa, öyle bir hataya sürükledi ki penaltı. Yani bu kadar iyi performans sergilerken kaymam böyle göz göre göre hata yapması diyeceğim. Gerçi hata da yapmadı ama, yapmadı ama en azından adam arka arkaya penaltını çıkartıp üstüne bir tane de top çıkarttı. Adamsın lan. Oh, rahatladım. iki bir koruyacağız oğlum. Bu maç böyle bitecek. Bunun başka yolu yok. Kazanacağız. Eğer olur da zaten kaybedersek sıkıntı. Yani bu saatten sonra bir daha biz böyle bir avantajı elimize geçiremeyiz. O yüzden ne yapıp edip bu maçta
Good play.
Until they got that challenge in.
Bir şeyler yapmamız, devam ettirmemiz, en azından skoru korumamız lazım. Rahat oğlum, rahat. Oyunun kontrolünü yavaş yavaş elimizi de almışız. Oh mis be. Ulan var ya, ilk yarıdaki bu yediğimiz baskılardan sonra şu oyunun bizim lehimize dönmesi. Ulan Lokman çok güzel. O ne la? Yani ciddi ciddi bu ne arkadaş ya? Okudunuz üflediniz mi lan kaleyi? Ya adam vuruyor çataldan dönüyor. Biri vuruyor kaleci çıkartıyor. Birisi zaten orta açıyor, nereye gidiyor kim kimse bilmiyor. Ama Ertuğrul'um ya hocam ya sen de her şeye faul veriyorsun ha. Adam ne yaptı? Ayağını soktu, topu aldı. Harikasınız beyler, harikasınız. Ama yapmayın işte, iki kişi sıkıştırmışsınız. O adam nasıl çıkıyor aranızdan ya? Güzelsin Lokom. Harikasın oğlum. Aman aman çok güzel kaymak be. Helal. Ne oldu?
He's hung on to the ball as well. Attacking team not happy about that offside.
Offside herhalde. Ömürüm zorlama, tamam oğlum, ver aşağı, çok güzel tekte, harikasın Gomez. Yürü Lokman, yürü aslanım benim, yürü koçum benim. Atarsınız bunu, üçlersiniz. Üç, ü... O ne ya? Ya bari biraz daha sert verseydin ya oğlum. Dönün oğlum, dönün, defansa dönün, gözünüzü seveyim, adam tek başına kaldı. Sakın sakın. Kaymak sendeyiz. Kaymak sendeyiz. Kaymak muhteşemsin Kaymak. Devam. Oğlum ne yapıyorsunuz? Gidin şu topa ya. Allah Allah, iki kişisiniz. Birbirinizle vur- vuruşuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz siz ya? Süpersin lan Kaymak. Adam yine efsaneleşti. Karşı karşıya çıkartmayı başardı be. Ulan maçın kahramanı sensin. Ne Enes Ünal ne de bir başkası. Gerçi Enes iki gol attı ama yine de maçın şampiyonu ve maçın kahramanı Kaymak.
Roaring to this one attackers to add.
Yani bunu tartışmasız bir şekilde dile getirebilirim, söyleyebilirim. Çünkü penaltı çıkarttı. Tamam, penaltı yapmış olabilir. Bunu kabul ediyorum. Ama çıkarttığı toplar efsaneydi. Aferin Enes. Parçalayın oğlum. Yakın oğlum, yakın oğlum. Orada baskıyı kur, baskıyı kur. Sakın. Kale rahat. Harikası Kaymak. Bitti bu maç. Bitti. Bu saatten sonra dikmek bikmek yok. Aferin oğlum. Oyna zamana. Çok güzelsin. Mükemmelsin. Efsanesin be. Everton'ı kendi sahamızda zor ama güzel bir şekilde ezmeyi, olmasa da geçmeyi başardık. Yani rahatladık. Çünkü grubun en zor takımından üç puan almayı bu güzel futbolla başardık diyebiliriz. on beş tane pozisyon vermişiz. Grupta şu an büyük bir sürprize imza attık. Yani Everton'ı yenmeyi başardık. Young Boys'u bir anda en alt sıraya çekmeyi başardık. Olympiakos'un Young Boys'u yenmesi biraz garip oldu. Ama güzel oldu. Bizim adımıza güzel oldu en azından. Şu an gruptan çıkma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Artık ilerleyen haftalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Süper gidiyoruz. Vallahi billahi süper gidiyoruz. Kaymak da form tuttu ki bizi kimse durduramaz. Kimse gol atamaz.